Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yunanistan'da alışverişe gidiyoruz. Buyurun hep birlikte gidelim. Videomu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone de olursanız çok sevinirim. İyi seyirler diliyorum. Bu arada belirteyim, kesinlikle hiçbir reklam değildir. Burada Yunanistan'da gördüğünüz gibi Almanya'da bulunan aynen Lidl'de var. Burada biraz fiyat karşılaştırması yapmak istedim. Şu anda domates, domates bir yetmiş iki. Salatalık tanesi kırk beş sent. Avokado iki altmış dokuz. Fiyatlar Almanya'ya göre biraz pahalı. Elma bir yetmiş dokuz. Portakal bir euro dokuz sent. Sebze ve meyveler Türkiye'ye nazaran biraz daha hesaplı. Üzüm bir euro doksan dokuz sent. beş yüz gram. Çekirdeksiz üzüm bir kilosu iki elli dokuz. Sebze ve meyve olarak gerçekten çok geniş market. Gördüğünüz gibi her çeşit sebze meyve var. Bir kasa üzüm beş yirmi dokuz. Nektarin kilosu iki yüz doksan dokuz. Müzik olduğundan dolayı böyle sessize aldım. Evet. Konserve çeşitleri. Sıvı yağ altı altmış dokuz. Eğer müşteri kartı ile beş otuz beş almanız mümkün.
Kıbrıs kabağı diye geçiyor. Tanesi bir euro otuz beş sent. Beyaz taze kabak kilosu doksan dokuz sent. Dolmalık biber bir doksan dokuz. Kapya biberi iki euro altmış dokuz sent. iki euro yirmi dokuz sent Charleston biberi. Patlıcan ise bir euro on beş sent kilosu. Şöyle güzel kızartmalık ince biberler var. dört euro otuz beş sent. Çok pahalı. iki euro on dokuz sent karnabahar. Gördüğünüz gibi latuga marul var salata için. Tanesi kırk yedi sent. Bazı sebzeler Türkiye ve Almanya'ya nazaran daha hesaplı, bazıları daha pahalı. Havuç seksen beş sent bir kilosu. Şöyle iceberg salat var. yetmiş dört sent tanesi. Dilerseniz buradan kendiniz seçebilirsiniz. O şekilde de var. altmış iki sent. Mısır var. İçinde üç tane var. Tam da zamanı. İsterseniz ızgarada, dilerseniz haşlayabilirsiniz.
Yaz mevsimin en sevilen meyvesi karpuz. Bol bol vardı. Burada ise bisküviler ve çikolatalar ve tost ekmeği. Burada tost ekmeği, iki tane tost ekmeği bir poşet içinde satıyorlar. Fiyatı ise bir euro kırk yedi sent. Almanya'ya nazaran daha hesaplı. Salam çeşitleri, meyveler, kavunlar bir euro on dokuz sent. Bu da değişik bir kavun. Bazıları indirimdeydi. Evet. bir euro otuz dokuz sent kilosu karpuzun. bir yirmi dokuz.
Bu yağ ise Lupor.
Burada ise beş doksan dokuz yağ. Yalnız tereyağı mı margarin mi bilemeyeceğim. Dilini anlayamadığım için aldım ama. Burada ise tavuk salamlar. Böyle çeşit çeşit peynirler, kaşar peynirleri. Burada da Gouda var. Rendelenmiş peynir. bir euro doksan dokuz sent. Burada ise bu peyniri aldım ben. iki euro seksen dokuz sent. Beyaz peynir.
Evet, bir euro indirimdeydi. Bu ise evet hindi fümesi, yani eti. Bu da salami diye geçiyor. Evet. Burada da et ürünleri var. Tavuk eti dört altmış beş. Burada döner eti de var. Döner etinin kilosu on beş euro. Hazır kesilmiş, sadece tavada kavuracaksınız. Çorbalık kemikli tavuk eti doksan dokuz sent. Burada da ekmekler var böyle. Çörekler var. Değişik değişik. Simitler. Burada pirinç indirimde üç yirmi dokuz. Böyle hazır pakette domates sosları. Bir paket alırsanız eğer içinde on iki tane var, dört doksan dokuz. Evet, alışverişimiz bitti. Şu anda deniz sahiline geldik. Burada bir kahve içmeye geldik. Yanında bakalım neler gelmiş. Keyifli izlemeler.
Kahve içme yeri. İşte böyle plaj. Burada böyle kiralayabiliyorsunuz. Burada bu su aletlerini, daha sonra burada fiyatları yazıyor. Saat on ile yirmi saat arası on euro, on altı euro o şekilde buradan kiralayıp daha sonra. Yalnız burada benim dikkatimi çeken bir şey var. Suyun ön tarafı böyle koyu mavi, ortası yeşil, daha sonra tekrar renk değiştiriyor. Çok enteresan. Şöyle yakınlaştırayım. Suyun rengi niye öyle değiştiğini bilmiyorum. Bilmiyorum siz de fark ettiniz mi? İki renkli su. Ama suyu o kadar temiz ki çok çok güzel. Kesinlikle tavsiye ederim.
Böyle boyunca araba parkları. Buralar böyle boyunca pansiyon, otel, ee, turistik yer burası. Evler çok güzel ama. Evet. Burada işte kiralayıp tatil yerine geliyorlar işte. Ama suyu çok temiz. Suyu o kadar temiz ki yani içilecek kadar o şekilde berrak ve temiz. Çok temiz. Suyu temiz ve berrak. Buralarda bak ne kadar güzel. Hepsi yemyeşil. Her tarafa çiçek ekmişler. Çok kocaman olmuş. Değişik değişik çiçekler var. Hmm. Değişik kediler. Kedi. Hani kedi. Oy çok tatlı. Hello. Çok tatlı. Oh, gel keyfin gel. Güneşli. Her taraf çok sıcak. Bu arada gölgeyi bulmuş. <laughs> Çok tatlı değil mi? Yakına alayım biraz. Kimin temizliyor? Bu ses ne ki acaba? Burada bir de salıncak var. Burası. Şuraya gölgeye oturalım, bir çay yapalım.
Umarım severek ve beğenerek bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.